Yıldızlar da kayar, durmaz yerinde. Solar güzelliğin kalmaz yüzünde. Sensiz can verirken bir yudum su vermeye gelemez misin? Gelemez misin? Sensiz can verirken bir yudum su vermeye gelemez misin? Gelemez misin? Aydınlık dünyamı karartmadan gel. Simsiyah saçımı artmadan gel. Şimdilik güzelsin, her şey seninle. Seni son bir defa görmem belki de. Yıldızlar da kayar, durmaz yerinde. Solar güzelliğin kalmaz yüzünde. Sensiz can verirken bir yudum su vermeye gelemez misin? Gelemez misin?